Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı ömürler inşallah. Ben şu anda Ekincik yolu üzerinde Halil İbrahim Çeşmesi'ndeyim. Evet bakın arkadaşlar, buradan su akıyordu, şimdi akmıyor. Bakın. Artık akmaz olmuş. Niye? Şimdi bakın, doğal güzelliklerimizi öldürüyoruz arkadaşlar. Bakın. Ne diyor? Ormanda ateş yakmak, piknik yapmak yasaktır. Alo 177. Çöp dökmeyiniz, çevreyi kirletmeyiniz. Ne diyor? 6831 sayılı Orman Kanunu 76. maddesi. Devlet ormanlarında orman idaresince belirlenen konak yerlerinden başka yerlerde gecelemek, kamp yapmak, çadır kurmak, izin verilen ocak yeri olarak belirlenen yerler dışında ateş yakmak, ormanlara sönmemiş sigara veya yangına dolaylı olarak yol açabilecek madde atmak yasaktır. Aykırı davrananlar hakkında adli ve idari yaptırım uygulanacaktır. Köyceğiz Orman İşletme Müdürlüğü. Ya kardeşim, koskoca Orman İşletme Müdürlüğü. Şuraya iki tane kamera koy ya. Şuraya koy bak bir tane. Bak şu Ekincik koyuna giden yol. Sultaniye'ye gidiyor, Çandır'a gidiyor, Horozlar'a gidiyor, Kaplıca'ya gidiyor. Bak. Şimdi şurada doğal güzelliklerimiz var arkadaşlar. Öldürüyoruz ya. Öldürüyoruz. Koskoca ormansın ya. Orman işletme. Bakın. Ya şuraya, şu bak, şu giriş. Şu çıkış. Şu girişe bir kamera koy. Fotokapan koy. Şuraya koy. Şuraya koy. Ondan sonra belgeli olarak ne cezası vereceksen ver ya. Bu ne? Bakın şu güzellik kendi ellerimizle öldürüyoruz arkadaşlar ya. Ben çok kızıyorum. Çok öfkeleniyorum. Ki ben böyle kolay kolay kızan bir adam değilim. Çok sakin bir adamım. Bakın ya şu pisliğe bakın ya. Bunu buraya koyan adamlar. Bakın. Bakın arkadaşlar ya. Bak şu güzeller şurada otur, dinlen, istirahat et. Yat, uyu. Ne yaparsan yap. Ama bu güzelim yerleri kirletmeyin arkadaşlar ya. Ya şimdi bakın şurada da bir çeşme vardı. Ben daha önce geldim. Ha evet şurada. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu yerleri. Adam Adam bakın ne yapmış? Bira içmiş. Şişeyi atmış. Çöpleri atmış. Ya yazık ya. Yazık bak şu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şimdi evet şu çeşme. Bakın akmıyor. Akmaz. Bakın. Nereden geliyor? Tertemiz su. Ben buralardan su içtim. Ben buralarda dinlendim daha önce. Ama yok. Ölmüş. Bitmiş. El birliği yapmışız. Buna Orman İşletme Müdürlüğü dahil Köyceğiz. Köyceğiz Orman İşletme Müdürlüğü beni duy. Bu ne ya? İki tane kamera koymaktan sen yoksun musun arkadaş ya? Koskoca Orman İşletme Müdürlüğüsün. İki tane kamera koyamıyor musun? Foto kapan koy. Evet arkadaşlar. Bugün çok öfkeliyim. Mahvetmişiz. Yanımda Çılgın Sedat var. Onu hasta olmuş götürüyorum şeye girme kaplıcaya. İyileşebilir mi bilmiyorum. Sonra doktora götüreceğim. Ne diyorsun bu kirlilik hakkında?
<laughs> Ben buraya eşekle dedemle giderken 7 yaşında beri burayı biliyorum. Burada yemek yerdik. Horozlara giderken eskiden teknoloji yokken, insanlar merhametli, temiz, vicdanlıyken, ahlaklıyken, şerefi, onuru varken buraları tertemizdi. Ama şimdi insanlar insanlıktan, merhametten yoksun, pislikten buraları mahvetmişler. Şimdi gördüm, ben de şok oldum. Yani çeşmeler kurumuş, tabi gurur. Böyle bu hali görünce eski insanlar bu çeşmeyi gidip tamir eder mi? Etmez. Belki de kendileri kapattı. Hadi iyi günler. Ben hastayım, kaplıcaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Çılgın Sedat konuştu. Duydunuz. İşte şu güzelim. Bak bu geldiği yer burasıydı suyun. Büyük ihtimal.
Canlı bile gelmiş su arıyor. Gel göster bak.
Öyle mi?
İşte bak gel gel. Bak küçücük mahluk bile su arıyor.
Hani nerede?
İşte. Keler bak işte göster bak. Bak bu bora
Heh.
Bak canlı su arıyor.
Evet. Küçük keler. Görünüyor mu bilmiyorum. Gitme gitme. Seni de susuz bırakmışlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görünüyor mu görünmüyor mu onu da bilmiyorum. Evet.
Yani insanlar kendilerini, insanları susuz bıraktığı gibi bütün hayvanları, canlıları da susuz bırakıyorlar arkadaşlar ya. Bu kadar olmaz ya. Yani olmamalı. Neyse, inşallah duyarlı insanlar çoğalır ve bu daha güzel günlerde ve daha güzel ortamlarda, doğal ortamlarda yaşarız arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. İnşallah siz duyarlı insanlardan olursunuz. Evet, bu kadar arkadaşlar.